Merhaba arkadaşlar, bugün ya yapma Emrecan. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber FIFA izledik.
Ben bir transfer aldım, hemen ona bakıyorum.
Arkadaşlar transferi aldılar. Arkadaşlar bir sürü paket çıktı. Paketin içinde sizce ne çıktı?
A tekrar kur değil kanka, yedeklerine bak.
Arkadaşlar bu çıktı ya. Böyle bir şanslı.
108'lik kartısı. Bunu sen görmedin mi?
Pele ile aynı. Pele ile aynı Pele'yi.
Pele artık. Aga yedeklerde çok iyi bir oyuncu. Oğlum nerede lan? Yedek ayırdı. Dur.
Aga ver şunu ya aga aga aga.
Oğlum yedeklerde kanka. Dur. Nereye gitti lan? 99'luk bir tane oyuncu gitti.
Yok.
Yaman oyuncular.
Ve arkadaşlar oyuncular 52 tane oyuncu mu?
Dur ilk 11'e Oliveira gitti.
Yo, Oliveira burada.
95'lik hayır. Bak ilk 11'e Oliveira yok.
İlk 11'i ben değiştirdim oğlum. Hayırdır? Arkadaşlar bu parayı 100 bin.
Aga 100 bin gelsin. Ya hiçbir şey gelmiyor. Para gelmiyor. Ne dedim ben kardeş? Bak Oliveira çıktı. Yedeklerde de yok. Gördün mü? Yaman.
Oliveira'yı buraya sokarız. Oliveira hangi yer?
Aga sol bek.
Sol bek nerede? Sol KB. KB ne lan?
Sol bek kanka bura.
Sol bek değiştir.
Ama Oliveira 95'lik, o yüzlük. Bence Oliveira'yı yedeklere koy.
Oliveira yedeklere gel. Gel. Biş dibili dop biş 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 dibili biş.
3-5-2 açık mı?
Ben açık değil o 3-5-2 açacağım. Oliveira'yı buraya koyalım. Oliveira. Oliveira gel buraya. Oliveira. Oliveira.
Oliveira.
Oliveira.
Batsu Ay Batsu Ay Batsu.
Delali.
Deli Ali Deli Ali Ali.
Öner bak böyle oluyor.
Oo lan ilk aga şeyden kimse.
Alisson kale Alisson.
Aga her yer Süper Lig doluydu. Süper Lig'den kimse kalmadı. Aga niye kaleci Alisson? Vlasic ya kaleci. Aga bak sana bir şey.
Kaleci.
Bu Pele'nin şutu arkadaşlar. Bir önceki videoda Pele'nin şutunu son anda 90'da çıkardı. <coughs> Aa dur.
Arkadaşlar takas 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 takas.
Gomis nerede? Arda Güler. Arda Güler mi geliyor?
Takas.
Arda Güler mi geliyor? Pazara pazar.
Pazar Arda Güler mi geliyor?
Arda Güler emirlerimse Arda.
Emir. Neymar.
Oo, oyuncuları al. Ya Arda gelmemiş.
Tümla.
Oğlum Neymar'ı niye aldın?
Neymar. Sen aldın.
Yo.
Abi bunları paylaşacağız bunları.
Ya bu kendininkini baba yedi, benimkileri yiyor.
Ay paylaşacağız.
<coughs> Oğlum sen kendininkinden bana verdin mi?
Vermedi.
Verdi. Verdi ya.
Yo yo çilekli. Hay Arda Güler'i var ya. Oğlum Arda Güler'i 1 milyon teklif ediyoruz, gelmiyor ya.
Arda Güler senin için.
Ama oyundaki fiyatı 13 bin.
Arda Güler senin için yapacağım ama.
Ne çıkacak acaba? Güldür güldür. Bar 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 bar. Biri ba biri ba.
Sana Kerem Aktürkoğlu çıkmıyor ya. Kerem çıkmıyor.
Abi sana iki. Abi al.
Oh. Oh.
Abi al. Abi al.
Bana bana.
Sana son. Çünkü oynattın ama sana şimdi veriyorum. Al.
Çocuk iki tane verdi, bir baktım iki. Tutsana onu bile. Evet. Oh. <laughs> Lan arkanda.
Al bir tane daha.
O senin kanka. Bana vermiştin ya. Dur. Hemen bakalım. Ağzımı açayım mı? Dur önce ağzımı açayım. Ya hiçbir oyuncu gelmiyor.
E vallahi.
Hiç para gelmiyor top kesmeden ha.
Yaman yemeğini abiminki 3, benimki de 3, seninki 2.
Niye?
Ben verdim.
Aga biliyor musun? Hiçbir şey çıkmıyor.
Aga Loris hiç çıkmıyor. Loris çalacağım. Loris hiç gelmiyor. Loris, Loris. Aa.
Arjantinli.
Ya Loris istiyordum ben. Aa, Dembele de varmış lan. Ama Loris öyle bir gol yemiyor ki ama burada Switch'i de yedeğe koyamam. Dur dur. Hiçbir oyuncu gelmiyor ya. Hiç iyi oyuncu gelmiyor. Hiç şu oyuncu gelmiyor. Alvarado hiç gelmiyor ya. Hiç gelmiyor. Hiç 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 gelmiyor oyuncu. Hiç hiç gelmiyor, evet. Cristiano Ronaldo. <coughs> Hiç oyuncu gelmiyor ya. Bir tane bile oyuncu gelmedi hayatımda. Hiç hiç ama hiç böyle. Hep para geldi. Hep beni paraya gömdüler. UCL. Uğruna Messi'ye diklendik. Sana güvendik. Nasıl nasıl? Hiç oyuncu gelmiyor. Hiç oyuncu gelmiyor. Hiç Fernandes hiç gelmiyor. Hiç. Hayatımda hiç Fernandes'i görmedim. Ya.
Ama bu benim.
Arkadaşlar siz benim ağzımı açıp da neler yaptığımızı biliyorsunuz.
Messi inandık. Messi'ye inandık. İnandık Messi'ye.
Uğruna Messi yedik dendik, sana güvendik, nasıl en nasıl.
Mümkün
Hiç oyuncu gelmiyor, hiç.
Hiçbir şey çıkmıyor hocam ya.
Hayatımda
Neden?
FIFA'dan çıkacağım şimdi ha.
hiç. O kaleci şeyi geldi.
Tam çıkıyorum.
Kele. O kel derece ögesi. <clears throat> Messi.
O benim.
Hiç oyuncu gelmiyor.
Açmayacağım artık.
Hiç oyuncu gelmiyor ya.
Kutu mu açmıyorum? Hiçbir şey gelmiyor ya.
Çıldıracağım. Hiçbir şey. Yeşil Yurt.
Yeşil yurt.
Aha, Alman ama Türk asıllı. Yeşil Yurt. Nasıl isim? Aa, bir önceki videolarda Yaman şey demiştim, hatırlıyor musun? Yeşil Yurt'u istiyorum diye. Hatırladın mı? Yaman.
Ama telefonumdaki.
Yeşil Yurt. Evet. Yeşil Yurt'u istiyorum demiştim.
91'lik hepsi.
Bak bak. Belki Messi gelir, belki Van Dijk, Salah, Neuer falan. Aç kanka.
Arkadaşlar izleyip geliyoruz. Hem bekleyin.
Ama kanka ama en kötüsü gelecek.
Bekleyin.
Oğlum hiç Messi çıkmıyor ya. Bu çocuk Messi.
Arkadaşlar izleyip geliyoruz. Arkadaşlar
Arkadaş ben dedim. O oyuncu çıkarsa şerefsizim dedim.
5000'lik para, 5000'lik para çıktı.
%100 en küçük para çıkacak. En az para çıkacak dedim. En az para çıktı 5000.
5 inandık.
Oo, 20 bin lira kanka bir ligi. Ay.
Beleş.
İnandık. Adalala galaş. Bergoş.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim. Ya ben senden para falan istemiştim ya oyunda. Ben Messi alacaktım sana sürpriz yapıp. Messi alacaktım sana.
Messi. Ankara Messi'ni seveyim. Kara Messi.
Messi, Messi, Messi.
Ben seni taşırım.
Taşlarım.
Sen üstüme yap tabii ki.
Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, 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 Messi.
Tutma tutma, ben düşmem.
Ankara Messi. Dur, yeni bir şey var, yeni bir şey. Yeni bir şey var. <laughs> Abi dur, vallahi yeni bir şey var. Şurada bir şey gösteriyor. Yaman. Yeni bir şey var kanka.
Ay Messi, karamesi.
Yok.
Nati.
Aga ben inanmıyorum.
Bak.
Ne?
Neyse boş.
Boş ver.
Lütfen.
Hep bana yapıyordun lan. Böyle çelme taktım. Bana
Ahmet.
Oğlum sen manyak mısın ya? Elimin üstüne düştüm şu parmağımı.
Sen salak mısın oğlum?
Aa, böyle yaptım.
Takım değerine bak.
O da bana çelme takıyor.
Aga dur, sana bir şey yapacağım. Sana.
Takım değerini satayım, buna kadar para alayım.
Yaman. Harbi satsak 259 milyon.
Satsak. Yeni takım satakla bütün parayı alak yeni takım kurak.
Satarız. Oyuncuların hepsini satacağız.
Harbi yaparsak bu kadar para kazanıyor muyuz?
Pele'nin Pele. Ama
Aga yapalım mı? Yeni takım kuralım. Efsanelerle dolu Mbappe, Messi, Neymar falan, Ronaldo.
arkadaş bekle gel.
<coughs> Yaman yapak mı?
Aç. Lan nereye iniyor?
Yapak mı lan? Şaka yapmıyorum.
Çöz.
Abi Pele yaşlı mı?
Yaşlı öldü bile.
Vallahi yaşlı mıydı?
Lionel Messi.
Aa, vallahi yaşlı mıydı?
Adam öldü. Kemikleri şu an şuralarda bir yerde.
Arkadaşlar hemen hepsini silip geleceğiz. Silemezsek açacağız hemen. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar takımı satacağız.
Arkadaş tıklanmıyor. Tıklansana.
Arkadaşlar takımı satacağız takım.
Arkadaşlar bekle.
Aa, Sivasspor. Aga Yeşilyurt Sivasspor'daymış.
Tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yarın da çekeceğiz sizlerle beraber. Ve görüşürüz. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.